Talha, ne yapıyorsun? Günaydın de arkadaşlara. Bu da hala uyanamadı. Arkadaşlar adadaki evdeyiz biz. Bakın bura bahçemiz. Adadaki evimizin bahçesi. Evimizin diyorum ya. <laughs> Evet.
Anneciğim.
Anam sen kimsin? Kimle karşı? Alara sen merhaba demedin arkadaşlara. Anam bir de oynuyor.
Erkekmiş bu.
Anam. Erkekmiş.
Bu hiç okşanmamış galiba ha? Çok şey.
Hmm, çok istiyor. Bu ne?
Anam.
Alara bu ne? Daha oynamak da istiyor kız. Kız bu oynamak istiyor kız.
Nasıl oynanacak ki?
Allah'ım sen çok tatlı bir şeysin. Sen bal tane bir şeysin. Çok balsın, çok bal. Allah'ım. Allah'ım çok tatlı bir şey. Allah bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok tatlı.
Annesi kalacağız.
Kara böcük bu, kara böcük.
Karabacık.
Bu tam bir kara böcük bu. Tam bir kara böcük.
Anam. Anne.
Aşkım. Aşkım. İstiyor mu? Hadi hadi o zaman.
Bizlere gelsin ben.
Wow. Ben çıkarayım, sen bunu sev de.
Ay ya.
Bir mama verelim arkadaşlar.
Anne yanına gel.
Geliyor mu? Mamam istiyor, mamam. Mamam istiyor musun?
Mama.
Ver ablası. Mamam istiyor.
Gelme, gelme, gelme. Ay, abo kafasına vurdum.
Gelebilirsin tabii. Kafana mı vurdu senin?
Ee, en ufak koyuyorum.
Şey yere koy, şuraya koy. Şuraya ortaya. Şey dağılmasın altına bir yere.
Buraya değil mi?
Hadi ablası acıkmış ablası hadi.
Dur be.
Şey bardak var içinde.
O, yok, buraya koyayım.
Bardak var içinde.
Bardakla mı koyacağım?
Yok çıkmaz ondan. <laughs> Allah.
Anam, ama hem okşamak istiyorum hem yemek istiyorum.
Alara bir mama koydurmadı sana değil mi kızım?
<laughs> Evet.
Arkadaşlara merhaba demedin hala.
Dedim ya günaydın diye.
Demiş miydin? Pardon.
E, o zaman belki de duyulmamıştır. Günaydın arkadaşlar ve merhaba arkadaşlar. Ne zaman izliyorsanız merhaba ve günaydın.
Evet. <laughs> Biz neredeyiz kızım? Adadaki evdeyiz. Burada kedimiz gördük. Hemen bir mamam verelim dedik. Ay acıkmış acıkmış.
Tarlaya bakın arkadaşlar.
Talha'yı gösterdim ben. Talha burada arkadaşlar. Bakın. Talha burada. Kepiği de takmış.
Çıkabilirim.
Çıkabilirsin tabii ki. Ben buradan bir böyle göstersem şöyle şeyleri.
Pençik de versen.
Bahçemizde, bahçeyi de göstereyim bak.
Anne.
Efendim.
Ama pençik de versen.
Bakın arkadaşlar şu çiçeklerin güzelliğine bakın.
Pençik de versen mi?
Hayır, ponçiyi getirmeyeceksin canım. Bakın buradan çıkma yeri de var. Buradan da bir çıkalım, göstereyim ben. Hmm, kabaklar. Kabaklar da çıkmış. Çok mu acıkmış? Kaldığımız ev burası arkadaşlar. Ama çok güzel. Burada oturma yeri. Bu şekilde bir şey var. Buralar böyle salıngaç. Alara burada salıngaç da var. Bu şekilde arkadaşlar. Ama burada ateş yaktığı bir şey vardı. Aa, siyah abimizin ama neredeymiş o ya? Çok güzel böyle bir şey vardı. Alara orada. Çok güzel yer arkadaşlar. Buradan vapura binip karşıya geçiyoruz. Bostancı'ya, ada olduğu için. Ama çok zevkli, çok güzel ya. Hiç, hiç bu kadar güzel bir tatil geçirmemiştik biz bu sene. Çok sevdik. Eşim, eşim de olsun Gökhan, Alara, Talha, hepimiz bayıldık buraya. En güzel tatil e, senemiz oldu bu sene. Çok harikaydı. Evin içini de gösteririm ben birazdan.
Bana karıncalar bastı. Kapat kapat.
Ama şeyin aşağıya doğru gelmiş kızım.
Evet.
Tahtanın altına doğru yapmışsın.
Buraya koydum ya, buraya ye ye oraya geldi. Anne senin.
Sen buradan yap, ben bir arkadaşlara evimizde göstereyim. Evimiz tam e, e, şey arkadaşlar. Bakın buraya böyle yapıyorum ama bura çok kullanılmadığı için e, şu an eşyalar bu şekilde duruyor. Burası bir oda. Buradan çıkıyoruz. Diğer odaya geçeceğiz. Burayı kapatayım. Ponçik Hanım gitmesin. Burası da diğer odamız. Burası da diğer oda. Bu şekilde. Yatak odamız. Burası böyle arkadaşlar, aralık. Burası da diğer oturma bölgemiz ama buraya biz yatak yaptık. Talha'yla şey, Alara bu tarafta yatıyor. Ponçik de orada. Ponçik Hanım. Ponçik Hanım. Acayip güzel Gözüküyor. Talha büyük adaya mı geldik?
O zaman böyle kulağımızı kapatarak.
Alara çok sevinçli. Çok zevkli arkadaşlar ya. Buradan böyle binip oradan öyle diğer şeylere gitmesi çok zevkli. O tarafa mı gidecektik? Buradan sonra başka yere gideceğiz. Bak çok güzel. Şu evlere bakın arkadaşlar, şato gibi gözüküyor. Çok güzel ya. Ben çok sevdim.
Abu, Abu, bak.
Kızım dikkat et. Biniyoruz arkadaşlar. Tekrar şimdi Heybeliada'ya gidiyoruz. Buna bineceğiz. Uyumaya mı geldin? Vapura.
Ay, uzatmaya geldim.
Talhacık.
Ha, bunda portakal suyu yokmuş. Bak basma şeyi yok.
Aa, Talha, limon sıktığını görüyorsun. Ben sabah gördüm.
Yok ki. Orada yok bak.
Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Var.
Yok işte.